Hayır hayır.
Gel ben
Ha sen söyle.
Anne bugün nereye geldik?
Eslem biz bugün Rafadan Tayfa Parkı'na geldik. Bütün çizgi film karakterleri burada. Hadi gel bakalım. Şu arkadaşlarımızı tanıtalım. Bak görüyor musun?
Bu dede yani komşunun dede.
Komşu dede bu. Bu komşu dedenin ismini biz bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi siz bunu yorumlara lütfen yazın.
Bu da kolu yok.
Bunun adı neydi Eslem? Kolunu kırmışlar. Bunun da adını bilmiyoruz. Gel burada.
Bu da kırmış.
Burada.
En sevdiğim arkadaş.
Evet boyu da senin gibi aynı. Aynı boydasınız. Senden birazcık büyük.
Biraz büyük benden.
Evet hadi gel bir de buraya çık bakalım.
Bir de onlar.
Evet. Eslem öyle yapma, düşersin arkadaşın yanından. Evet gel aşağı in Eslem, düşeceksin bak şimdi oradan.
Bu da adını bilmiyoruz hiç.
Evet hadi gel diğerlerine bakalım.
Adını bilmiyoruz.
Evet gel, burada kocaman bir dev var, ona gidelim, hadi koş. Eslem sen devi gördün mü? Eslem sen devi gördün mü devi?
Evet.
Gel gösterelim, gel deve gidelim, koş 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 koş. Koş koş. Deve bakın arkadaşlar, kocaman. Eslem bunun sopası da var, bizi döver sonra.
Gel
Çok mu? Eslem burada birisi daha var. Hadi koş oraya da koş. Bu kim? Bu Nasrettin Hoca.
Evet.
Evet baksana, pompiş pompiş sakalları da var Eslem.
Evet bu da adını ben bilmiyorum.
Çok tatlıymış bu Nasrettin Hoca Eslem.
Tamam.
Gel hadi gidelim.
Gidelim.
Gel Eslem bu tarafa gel gel.
Buradaki benim arkadaşım.
Gel. Bekle Eslem, bekle şimdi.
Benim arkadaşım.
Bu da Keloğlan. Eslem ağaca bakar mısın?
Hayır o ağaç.
Evet. Eslem bu ağacın ağzı da var, gözleri de var, inanmıyorum.
Gerçekten çalışıyor.
Evet. Bu ağaç çok büyük ya. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bu ağaç sevmiyorum, korkuyorum ki.
Sen korkuyor musun bu ağaçtan?
Evet.
Neden Eslem?
Tarafımız var. Bu da bizim evlerimiz.
Eslem burası senin evin mi?
Evet.
Aa, evde çok güzelmiş.
Aa, evde bir sürü misafir varmış Eslem. Evet, kapıyı kapat istersen.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay. Sizi yakaladım. Hepiniz de buradasınız.
Hayır.
Eslem neredesin sen? Eslem orada mısın? Yakaladım. Çok tatlıymış bu ev ya. Şu evin tatlılığına bakın. Aa, çok güzel bir ev. Evet Eslem, çok tatlı bu ev. Eslem gelir misin yanıma? Eslem baksana. Teyze de sana sarılmak istiyor Eslem. Hayır Eslem öyle yapma Eslem, düşersin. Eslem hayır öyle yapma, düşersin. Eslem ne kadar tatlıymış bu da. Eslem gel elini yıka orada birazcık. Ellerimiz çok kirlenmiş.
Hem de su da içeceğim.
Evet. Hadi. Ay. Eslem biz bugün çok yorulduk ya. Eslem. Biz bugün çok yorulduk ya. Beni çok gezdirdin sen. Bütün parkta neredeyse ben oynadım akşama kadar Eslem'le birlikte arkadaşlar. Biz çok mutlu olduk. Arkadaşlar videomuzu beğeniyor musunuz? Yorumlara lütfen yazın.
Çünkü çok bekliyorum. Ne olur kapatın.
Ay Eslem'e lütfen kalp atın.
Çünkü çok hastayım.
Eslem bir de hastalanmış arkadaşlar. Lütfen kalp atın, Eslem mutlu olsun. Eslem size çok değer veriyor. Sizi çok seviyor. Kendinize iyi bakın.
Hem de videolar çekiyorum.
Görüşürüz. Evet görüşürüz arkadaşlar. Sizi öpüyoruz. Bay bay.
Anne.